Analitik düzlemde denklemleri verilen doğrular paralel olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. X'lerin katsayılarının oranı 2 bölü 4 eşittir. Y'lerin katsayılarının oranına yani eksi 3 bölü eksi a'yı olmalı. Aksi takdirde paralellik sağlanmaz. Sabitlerin oranını ise eşit olunmamalı çünkü o durumda çakışık olurlardı. Şimdi burada bir sadeleştirme yapalım. 2'ye böldük 1, 2'ye böldük 2 ve içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Eksi a eşittir eksi 6. Eksiler birbirlerini götürürlerse buradan a eşittir 6 olarak bulunur. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir. Analitik düzlemde denklemleri verilen doğrular birbirine dik ise a nedir diye sorulmuş. Birbirlerine dik olan iki doğrunun eğimlerinin çarpımının eksi 1 olduğu bilgisini kullanalım. İlk doğruda y yalnız kaldığında x'in katsayısı eğimimizi veriyordu. Yani buradaki eğim direkt olarak eksi 1. İkinci doğruda da y'yi biz yalnız bırakalım. Eksi 2'yi karşıya atalım. X artı 2 eşittir a'y. Şimdi her iki tarafı da a'ya bölelim. A'ya böldüğümüz zaman a'lar sağ tarafta birbirini götürdü. X bölü a artı 2 bölü a eşittir y olarak bulundu. X'in katsayısı ise burada bir görünmeyen 1 bölü a. Yani ikinci doğrumuzun eğimi ise 1 bölü a oldu. Şimdi denklemimizi çözelim. Eksi 1'i diğer tarafta eksi 1 birbirini götürdüğü zaman 1 bölü a'nın 1'e eşit olduğunu görüyoruz. 1 bölü a eşittir 1. Öyleyse a eşittir 1 olarak bulundu. Doğru cevap D seçeneğidir. Analitik düzlemde denklemleri verilen doğrular çakışık olduğuna göre a eksi b farkı nedir diye sorulmuş. Eğer çakışıklarsa x'lerin katsayılarının oranı eşit olmalı. Y'lerin katsayının oranına a bölü eksi 9, o da eşit olmalı sabitlerin oranına eksi 5 bölü b. Şimdi 2 bölü 6'yı sadeleştirdiğimiz zaman 2 ile bunlar 1 bölü 3 eşit olmalıymış. İlk olarak ilk denklemimizi çözelim. A bölü eksi 9 eşittir 1 bölü 3. Eksi 9 karşıya çarpma olarak gidecek. Burada bölme çünkü. Buradan a eşittir eksi 3 olarak bulundu. Şimdi ise ikinci denklemimizi çözelim. Eksi 5 bölü b eşittir 1 bölü 3. Burada ise içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman b eşittir eksi 15 olarak bulundu. Bizden ne isteniyordu? A eksi b. Yani eksi 3 eksi eksi 15. Eksi ile eksi yan yana geldiği zaman birbirlerini artıya çevirecekler. Yani eksi 3 artı 15'ten cevabımız 12 olarak bulundu. Doğru cevap E seçeneğidir. Dik koordinat sisteminde verilenlere göre D2 doğrusunun denklemi nedir diye sorulmuş. Verilen bilgiye göre bunlar paralelmiş. Öyleyse eğimleri aynı olmalı. İlk doğrunun eğimini kolaylıkla bulabiliriz. Karşısı 6, komşusu ise 2. Öyleyse M1 eşittir 6 bölü 2'den 3 olarak bulunur. Eğer bu doğrular paralelse M2 de eşittir 3 olmak zorundadır. Artık ikinci doğrunun geçtiği bir noktayı ve eğimini biliyoruz. O zaman denklemi rahatlıkla yazılabilir. Y eşittir mx yani 3x artı n.
Gidelim noktayı doğruya sağlatalım. Çünkü nokta doğrunun üstündeyse denklemini sağlamalı. 2 eşittir 3 çarpı 4'ten 12 artı n. Buradan n eşittir eksi 10 olarak bulundu. N eşittir eksi 10'u da gidip denklemde yerine yazdığımız zaman y eşittir 3x eksi 10 olarak denklemimiz bulundu. Şimdi bu ifadede tüm her şeyi sağ tarafa toplayalım. 0 eşittir 3x eksi y eksi 10 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Analitik düzlemde 3'e 4 noktasından geçen ve ikinci açıortay doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi nedir diye sorulmuş. İkinci açıortay doğrusu dediğimiz doğru y eşittir eksi x'tir ve eğimi eksi 1'dir. Bizim doğrumuz buna paralelse bizim eğimimiz de eksi 1 olmak zorunda. Geçtiği bir nokta biliniyor, eğimi biliniyor. Doğrunun denklemini yazmak gayet kolay. Y eşittir mx artı n kapalı formunu kullanabiliriz. M'i biliyoruz eksi 1. O zaman y eşittir eksi x artı n. 3'e 4 noktasını koyduğumuz zaman sağlamalı. Y yerine 4, x yerine de 3 yazalım. Buradan n eşittir 7 olarak bulunur. Şimdi gidelim denklemde n yerine 7 yazalım. Demek ki denklemimiz y eşittir eksi x artı 7'ymiş. Tüm ifadeleri sol tarafa toplarsak y artı x eksi 7 eşittir 0 olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir. Analitik düzlemde eksi 3'e 2 ve 5'e 4 noktaları veriliyor. AB doğru parçasının orta noktasından geçen ve AB doğru parçasına dik olan doğrunun denklemi nedir diye sorulmuş. A ile B'nin orta noktasını bulalım. X'lerin aritmetik ortalamasından 5 eksi 3 bölü 2'den 1 virgül, Y'lerin aritmetik ortalamasından 2 artı 4 bölü 2'den 3. Bu noktadan geçmesi isteniyormuş. Şimdi ilk olarak AB doğru parçasının eğimini bulalım. Y'ler farkı 2 bölü, X'ler farkı 5 eksi eksi 3'ten 8 eşittir 1 bölü 4. Bu bizim MAB'miz, yani AB doğru parçasının eğimi. Acaba bizim eğimimiz ne olsun ki 1 bölü 4 ile çarpıldığında eksi 1 olsun ve birbirlerine dik olsunlar. Karşıya geçtiğinde m eşittir eksi 4 olarak bulunur. Yani aradığımız doğrunun eğimi eksi 4 ve 1'e 3 noktasından geçiyor. Öyleyse y eksi 3 eşittir m parantezinde, yani eksi 4 parantezinde x eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Bu eksi 4'ü dağıtalım. Eksi 4x artı 4. Y eksi 3 buna eşitmiş. Şimdi ifadelerimizin tamamını sol tarafta toplarsak y artı 4x eksi 7 eşittir 0 olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneği. Analitik düzlemde 3'e 2 noktasından geçen ve 2x eksi y artı 3 eşittir 0 doğrusuna dik olan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi sorulmuş. Referans doğrumuz burada ona dik olacakmış. O zaman y'yi yalnız bırakalım. 2x artı 3 oldu. Referans doğrumuzun eğimi 2'ymiş. Şimdi acaba bizim MD'miz, yani D doğrumuzun eğimi ne olsun ki 2 ile çarpıldığında eksi 1 olsun ve bu doğrular birbirlerine dik olsun. 2 karşıya bölüm olarak gittiğinde aradığımız doğrunun eğimini eksi 1 bölü 2 olarak buluyoruz. Artık geçtiği bir nokta elimizde, eğim elimizde. Y eşittir mx artı n'den direkt olarak bunu bulabiliriz. M yerine eksi 1 bölü 2 yazıyoruz. Eksi 1 bölü 2 x artı n. Şimdi noktamızı sağlamasını istiyoruz. Y yerine 2 yazdık. Eksi 1 bölü 2, burada bir x var.
Çarpı x yerine de 3 yazıyoruz. Artı n. Öyleyse 2 eşittir eksi 3 bölü 2 artı n oldu. Eksi 3 bölü 2'yi karşıya atarsak n eşittir 7 bölü 2 olarak bulundu. Yani aslında bizim doğrumuzun denklemi, burada n'i yerine koyarsak y eşittir eksi x bölü 2 artı 7 bölü 2 olmuş oldu. X eksenini kestiği noktanın apsisi soruluyor. X eksenini kestiği noktada ordinatımız 0 olacak. Öyleyse eksi x bölü 2'yi karşıya attık. X bölü 2 eşittir 7 bölü 2. İki tarafta bölü 2'ler birbirini götürürse apsisimiz 7 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneği. Analitik düzlemde 4'e 1 noktasının 3x eksi 4y artı c eşittir 0 doğrusunun uzaklığı 3 birim ise c'nin alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Noktanın doğruya olan uzaklık formülünü yapalım. 3 birim eşittir. Mutlak değer içinde noktayı doğruya yazalım. 3 çarpı 4'ten 12 eksi 4 çarpı 1'den eksi 4 artı c. Bölü diyoruz mutlak değeri içerisinde 3'ün karesi artı eksi 4'ün karesi. Yani 9 artı 16'dan 25. Kökün içinin 5 olarak çıktığını biliyoruz. 5 karşıya çarpma olarak giderse 15 eşittir mutlak değer içerisinde 8 artı c oldu. Öyleyse 8 artı c eksi 15 olabilir ya da 8 artı c 15 olabilir. Buradan c'nin ilk değeri 8 karşıya gittiğinde c1 eşittir eksi 23 olarak bulundu. C'nin ikinci değeri 8 karşıya eksi 8 olarak gittiğinde 7 olarak bulundu. Bu değerlerin toplamı ise eksi 16 olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneği. Analitik düzlemde denklemleri verilen doğrular arasındaki uzaklık 4 birimse C'nin alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Bunları temsili olarak çizelim. Bu doğrularımız sırasıyla bu ikisi olsun. Bunlar birbirine paralel olmak zorunda. Çünkü x'lerin katsayılarının oranı y'lerin katsayılarının oranına eşit. İkisi de 1. İfadelerimizde sabitlerimiz 1 ve c. İki doğru arası uzaklığı şu şekilde yapıyorduk. Mutlak değer içinde buradaki sabitlerin farkı yani c eksi 1 bölü diyorduk. X'in katsayısı karesi artı y'nin katsayısının karesinin toplamının karekökü. Yani 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Bu bize 4'ü veriyormuş. Paydanın kök içinde 25 yani dışarıya da 5 olarak çıktığını görüyoruz. Karşıya çarpma olarak gittiğinde mutlak değer içinde c eksi 1 eşittir 20 olarak bulundu. Öyleyse c eksi 1 eksi 20 olabilir. Buradan c eşittir eksi 19 olarak bulundu. Ya da c eksi 1 20 de olabilir. Buradan karşıya gittiğinde c 21 olarak bulundu. C'nin alabileceği değerler toplamı 21 eksi 19'dan 2 olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.
Dik koordinat sistemine verilenlere göre OH uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. A noktasının koordinatları 0, 6 ise OA 6'dır. B noktasının koordinatları 8'e 0 ise OB 8'dir. Burada AB'nin tamamı OAB 6, 8, 10 üçgeni olduğu için 10 olarak bulundu. Şimdi OH'ye x diyelim. Burada OAB üçgeninin alanını bulabiliriz. Buna alan diyelim. Bu alan 6 yükseklik taban 8 kabul edildiğinde 6 çarpı 8 bölü 2 olarak yazılabilir. Aynı alan tabanımız AB kabul ettiğinde o tabana inen yükseklik x olduğundan dolayı 10 çarpı x bölü 2 olarak da yazılabilir. Öyleyse 48 bölü 2 eşittir 10x bölü 2 olarak yazılabilirmiş. İkiler taraf tarafa birbirini götürür. 10 da karşıya bölüm olarak geçtiğinde x eşittir 48 bölü 10 olarak bulunur. İki tarafta 5'e bölündüğünde, yani düzeltiyorum 2'ye bölündüğünde x eşittir 24 bölü 5 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Analitik düzlemde köşe koordinatları 1'e 3, 2'ye 5 ve 5'e 1 olan ABC üçgeninin AB kenarına ait yüksekliği kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi bunu daha iyi anlamak için şeklini çizelim. Bu bizim üçgenimiz olsun. Burada A 1'e 3 bir köşemiz, B 2'ye 5 diğer bir köşemiz ve C 5'e 1 üçüncü köşemiz olsun. AB kenarına ait yükseklik demek, C noktasından AB kenarına bir dik indirilmesi demek. Örneğin bu şekilde. Buradaki uzunluğa h dersek, bu noktamızda T olsun. Bizden istenen TC uzunluğudur. Yani h'tır. Öyleyse yapmamız gereken şey çok basit. Determinant metoduyla bu üçgenin alanını bulabiliriz. Yani A eşittir 1 bölü 2. Köşe koordinatlarını yazıyoruz. 1'e 3, 2'ye 5 ve 5'e 1. İlk yazdığımızı bir daha yazıp determinantımızı kapatıyoruz. O da eşittir 1 bölü 2 çarpı. Şimdi burayı açalım. 1 kere 5'ten 5 artı 2 artı 15. Öyleyse 22 etti. Eksi diyoruz. Burada ise 6 artı 25'ten 31 artı 1 daha 32. Bunun mutlak değerini alacağız. Çünkü determinanttan bahsediyoruz. Öyleyse alanımız 10 çarpı 2'den 5 olarak bulundu. Düzeltiyorum, 10 bölü 2'den 5 olarak bulundu. Mutlak değerin dışına eksi 10 10 olarak çıktı. Alanımızın 5 olduğunu biliyoruz. Şimdi iki nokta arası uzaklık yapıp AB arasındaki mesafeyi bulalım. Bu mesafe D olsun. D eşittir karekök içerisinde A ve B'nin koordinatlarının x'leri farkının karesi artı y'leri farkının karesi. 2 ile 1'in farkı 1, karesi 1 artı 5 ile 3'ün farkı 2, karesi 4. Buradan D'yi kök 5 olarak bulduk.
Demek ki D'ye ait alan, D tabanına ait yükseklik direkt olarak H'tır. Alan da D çarpı H bölü 2 olarak yazılabilir. D çarpı H bölü 2 az önce bulduğumuz gibi bize 5'i vermeli. D'nin kök 5 olduğunu biliyoruz. Öyleyse kök 5h eşittir 2 karşıya çarpma olarak giderse 10'dur. H eşittir 10 bölü kök 5 olarak bulundu. Kök 5 eşleniğiyle çarparsak 10 kök 5 bölü 5'ten 2 kök 5 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Dik koordinat sisteminde verilenlere göre ABC eşkenar üçgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Bize verilen iki tane doğrunun arasındaki uzaklığı bulabilseydik bu direkt olarak buradaki yükseklik olmuş olacaktı. Eşkenar üçgende yükseklik indiği zaman 60-30-90 üçgeni oluşur. Yani biz 30-60-90 üçgeninden eşkenar üçgenimizin bir alanını bulabilirdik. Bir kenarını rahatlıkla bulabilirdik. O zaman bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulalım. Bu uzaklık D olsun ya da H olsun. Yüksekliğimiz olacak aynı zamanda. Sabitlerimizin mutlak değer farkı, yani mutlak değer içinde 23 eksi eksi 37'den artı 37 bölü kök içerisinde x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı 36 artı 64'ten 100. Buradan 60 bölü 10'dan aradaki uzaklığımız 6 olarak bulundu. Artık yüksekliğimizin 6 olarak yazılabileceğini biliyoruz. 60'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında onun kök 3 katı olan bölü kök 3'lü hali olan 2 kök 3 olmalı. Çünkü 30'un karşısında ne varsa 60'ın karşısında onun kök 3 katı olur. Artık burası 2 kök 3 ise kenar ortay özelliğinden buraya da 2 kök 3 diyebiliriz. Görüldüğü gibi eşkenar üçgenimizin bir kenarı 4 kök 3'müş. Öyleyse alanı a kare kök 3 bölü 4 ile ifade ediliyordu. Bir kenarımızda 4 kök 3. 4 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 olacak bizim alanımız. 4 kök 3'ün karesi dendiği zaman direkt olarak 48 yazıyoruz. 48 kök 3 bölü 4. 48'e 4'e bölündüğünde ifademiz 12 kök 3 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği.